Şükürler olsun ki sağ salim bulunmuş sporcularımız. Şimdi bu arkamda gördüğünüz bir Hollywood filmi değil. Vatandaş da bir dublör değil zaten. Bu cesur vatandaşın ismi Cüneyt Kibar. Kimdir kendisi? Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir otobüs şoförü Cüneyt Kibar. İçinde sürücüsü olmayan aracın yokuş aşağı böyle kaydığını görünce hemen kahramanca bir harekette bulunuyor. Ne yapıyor? Otobüsü durduruyor. O aracın içine atlıyor, el frenini çekiyor, belki de bir felaketi önlüyor.
Sürücüsüz aracın yokuş aşağı kaydığını gördü, otobüsünü durdurup hiç düşünmeden o aracın içine atladı ve böyle durdurdu. Film sahnelerini aratmayan görüntülerin adresi Aydın. Otobüs şoförü Cüneyt Kibar, Işıklı Bulvarı'nda ilerlerken bir anda yokuştan üzerine doğru gelen sürücüsüz aracı fark etti.
on iki seferinde sırama çıkmıştım Işıklı'da. Ee, karşıdan gelen aracı böyle üstüme doğru geldiğini fark ettim. Ee, şoför olmadığını fark ettim. Refleks olarak artık araç tabii kontrolsüz bir şekilde e, uçurum bahçeye doğru gittiğini fark edince bir anda uçtum, böyle bir şekilde el freni çektim, kurtardım.
Kibar başıboş aracı durdurarak felakete yol açmasını önledi. Yolcuları daha ne olduğunu bile anlayamadan tehlikeyi savurmuştu.
Teşekkür eden de oldu. Hani canını tehlikeye attın diyen de oldu. Başkası olsa yapamazdı diyen de oldu. Hani şaşırdılar onlar da haliyle.
Dönüşte aracını yerinde bulamayan sahibi olan biteni öğrendikten sonra otobüs şoförüne defalarca teşekkür etti.
Yoldayız yani. Bizim başımıza gele, gelebilecek olan bir şeydi. O yüzden insanlık görevimi yaptım diye düşünüyorum yani.
Cüneyt Kibar, mesai arkadaşları ve Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu tarafından kahraman ilan edildi.
Bravo. Allah kaza bela vermesin. Amin, amin cümlemize.